Coşku ve cömertlikle onarılmış ve yoktan var edilmiş bir kalıntıdır. Bunun üzerinde Selçuk köyü vardı, köyü. Yani biz bu evleri hatırlıyoruz. Burada çok ev vardı bunun üzerinde. Kuatman Vakfı bunları ayıklaya ayıklaya uzun bir disiplin bu. Bakın şurada kazı evi vardır. Bu aynı zamanda Türkiye'de Bizantinoloji çalışmalarının da bir e, ana, nasıl derler, ekseni oldu. İstanbul'un dışında bu çalışmalar yapılırken. Bu kilise altıncı yüzyılda inşa edildiğinde Justinianus'un döneminde. Bakın Justinianus'u şöyle anıyoruz. Domini Noster. Büyük Efendimiz Justinianus, Pater Patriae, vatanın babası ve Augustus. Hala Roma geleneğinin Hristiyanlıkla ilişkili sayılabilecek ya da zararsız sayılmış kısmı olan Augustus unvanını taşıyan bu imparator bu yapıyı yaptırarak burada bulunduğu kabul edilen birinci yüzyılda Efes'e gelerek Efes'te yaşamış ve İncil'i kaleme almış olduğu e, kabul edilen Yahya'nın, bizim söyleyişimizde Yahya, ilahiyatçı ya da İngilizcesiyle Saint John'ın mezarının üstüne rastlayacak bir kilise inşası yapılıyor. Bu mezar tartışılabilir. Şimdi ben böyle söyleyince yarın başıma tıbbi bir hasar meydana gelebilir. Çünkü hep ilahi kudretlere karşı şey söylüyorum ya, eleştirel şeyler ondan oluyor. Önemli değil, ne yapalım? Ee, bakın mezar şuraya odaklanmıştır. dört numarada. Oraya bir e, kutsal alanı belirleyici bir podyum inşa edildi. beş e, numara boşluk ama o dördün üstünde aynı zamanda rahiplerin şeriat mahkemesi yapabilecekleri bir oturma yeri var. İzmir'deki ticaret borsasının Korbey denen hani böyle alışveriş yaptıkları yuvarlak oturma yeri var ya, ya da kent meclisinin oturma yerlerinin az sayıda olanı var. Bakın buraya yapılan kilise beş ve beş ile ifade edilmiş haçın kolları biçimindedir. Bir narteks bölümüdür. Birin çekme katının kadınlara ayrılmış olması lazım. Fakat bu konuda hiçbir yerde görüş yazılmamıştır. iki ve üç ana gövdeyi oluşturur ve bu gördüğümüz dev ayakların üzerine kubbeler rastlayacak biçimde ilginç bir mimari geliştirilmiştir. Bakın alttaki resim bunu gösteriyor. Zaman içinde bir hazine odası, bir de vaftizhane eklenerek, bir de ana yapının zaten bir avlusu var batıya bakan sekiz numara. Bu yapı olgunluk çizgisini böylelikle tamamlamış.